Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2022 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İntegralde 8. testte kalmıştık. 8. testin de çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Bu testimizde integralde alan ve Riemann uygulamalarından bahsedeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen taralı alanlar toplamı nedir demiş. Yani şu bölgelerin alanlarını sormuş. Yani aslında biz şöyle bir şey yapabiliriz. Şu eğrinin altında kalan alanı hesaplarız. Bundan önceki testlerimizde de ben aslında ondan bahsetmiştim. Aslında bize neyi soruyor? Birden bakın alt sınır kaç? 1. Üst sınır kaç? 4. O zaman ben 1 ile 4 arasında x kare artı 1 dx hesaplarsam ben buradaki şuradaki tüm alanı hesaplamış olurum. Şuranın tamamını hesaplamış olurum. Şimdi bizden istediği ise şuradaki sarı bölgelerse o zaman şu dikdörtgenlerin alanlarını çıkardığımızda integralin sonucundan, yani eğrinin altında kalan alanı, sarı bölge gelmiş olacak. O zaman bunların hepsi galiba bakın şunların hepsi bir birimdir. Bunlara biz alt aralık diyoruz. Ve yükseklik ilkinde mesela kaç, mesela şuradaki soldan hesaplayacağız bunları. Mesela bu soldan hesaplanacak. 2 çarpı 1'den buranın alanı 2. Şimdi burası 5. O zaman buranın alanı 5. Şimdi burası kaç? Burada denk gelen yeri 10 mu? O zaman 10 çarpı 1'den de 10. O zaman biz buradan kaç çıkartalım? 17 çıkartalım ve böylece taralı alanları bulmuş olalım. Olur mu? O zaman biz şu integrali hesaplayacağız. Yani x küp bölü 3 artı x'i 1'den 4'e kadar hesaplayalım. 4 verirsek 64 bölü 3 artı 4. Eksi 1 verirsek 1 bölü 3 artı 1. Bu integral mesela şununla şunu eşleştirelim isterseniz. O zaman ne oldu? 63 bölü 3 oldu. Artı şununla da şunu eşleştirirseniz aradaki işaret eksi olduğu için 3 oldu. Şuradan 21 geldi. 3 daha 24 oldu. Yani şu kısım 24'müş integralin sonucu. Yani şu alanın tamamı 24'müş. Bizden istediği yer sarı bölgeler olduğuna göre o zaman şu yeşil bölgeleri ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Yeşil bölgelerde kaçtı? 17 idi. 24'ten 17 çıkartırsanız cevabınız ne olacaktır? Ceyhan gelecektir. Yani 7 gelecektir diyebiliriz ilk soru için. Şimdi geldik ikinci soruya. Bize ne sormuş? Eksi 4'ten 4'e f'in türevinde x çarpı x dx nedir diye sormuş. Bakın şurası kilit bir ifade. Siz şimdi belli ifadelerin türevlerini çok iyi bilmelisiniz. Mesela bunlardan bir tanesi bu soruda şimdi karşınıza geldiği için söylüyorum. X çarpı fx'in türevini iyi bilmelisiniz. Şimdi x çarpı fx'in türevini aldığınızda ne gelecek? Birincinin türevi 1 çarpı fx artı x çarpı f'in türevinde x gelecek. Bakın tam bununla bu aynı. Yani şöyle bir şey yapalım. Buna gidelim şunu ekleyelim integralde. Yani ne ekleyelim? Eksi 4'ten 4'e kadar fx dx ekleyelim.
O zaman ben bu ikisini topladığım zaman şununla şunun toplanmış halini söylemem gerekmiyor mu? O zaman bu ne oldu? Eksi 4'ten 4'e kadar x çarpı fx'in türevi dx olarak gelmiş oldu. Bak bir daha söyleyeyim isterseniz. X çarpı fx'in türevini aldım. Ne geldi? Birincinin türevi 1 çarpı fx artı x çarpı f'in türevinde x geldi. Doğru mu? Bakın şu ifade şurada var. Zaten ben bunu tanımalıyım. O zaman siz isterseniz burada hepsinin integralini alın. Öyle düşünebilirsiniz. Kaçtan kaça? Sınırlar eksi 4'ten 4'e kadar olduğu için eksi 4'ten 4'e kadar integral alın. Hepsinin sınırlarını eksi 4'ten 4'e kadar yazın. Eksi 4'ten 4'e kadar. Eksi 4'ten 4'e kadar. Tabi buralarda bir tane neler olmalı? Dx'ler olmalı. O zaman bizden istediği yer tam şurası denk geliyor galiba, değil mi? O zaman biz diyeceğiz ki eksi 4'ten 4'e kadar x çarpı f. O zaman ben bunu bir düzenleyerek yazayım mı? Eksi 4'ten 4'e kadar x çarpı fx'in türevi dx eşittir. Eksi 4'ten 4'e kadar fx dx artı eksi 4'ten 4'e kadar x çarpı f'in türevinde x dx. Şimdi vatandaşın bize sorduğu yer burası. Doğru mu? Tam orası. Şimdi eksi 4'ten 4'e kadar fx dx demek. Yani eksi 4 ile 4 arasında eğrinin x ekseninin arasında kalan bölgenin alanı demek. Şimdi bakın. Eğer ki bizim eğrimiz x eksenin üstündeyse buranın alanı s ise integralin sonucu da mesela atıyorum a'dan b'ye dedik. A'dan b'ye fx dx dediğiniz zaman bunun sonucu da ne gelecektir? S gelecektir. Ama sizin eğriniz x ekseninin altında kalırsa burası s ise sizin integraliniz a'dan b'ye fx dx eksi s gelecektir. Yani eğrimiz x eksenin altında kalırsa integralin sonucu negatif gelir. Neyin negatifi gelir? O taralı bölgenin alanının negatifi gelir. Tamam. Şimdi o zaman S2 kaçmış? 3'müş. Ama şimdi bize ne demişti? Eksi 4'ten 4'e kadar nerede? Şurası. Eksi 4'ten 4'e kadar fx dx. Ben bunu buradan alayım ya. Bu grafiğin yakınına getirelim biz bunu. Şuraya getirelim. Şunu da şuradan kaldıralım. Şimdi şunu şuraya tekrardan getirelim. Bak şimdi. Grafikte önümüzde dursun. Şimdi ne demiştik? Eğri eğer ki x eksenin üstünde kalırsa integralin sonucu alana eşit. Eğer ki eğri x eksenin altında kalırsa mesela şurada olduğu gibi integralin sonucunun negatif gelmesi istenir. Neyin negatifi? Şuradaki taralı bölgenin negatifi. Şimdi eksi 4'ten 4'e o zaman biz ne diyeceğiz? Eksi 4'ten 4'e bak eğrimiz bu değil mi bizim?
Bizim o zaman integralimizin sonucu eksi S2 gelecek. Şuradaki alanın negatifidir çünkü integralin sonucu negatif gelir. Artı şuradan şuraya da artı S1 gelecek. S2 kaçmış? 3. O zaman eksi 3. S1 de 10'muş. O zaman bunun cevabı kaç geldi arkadaşlar? 7 geldi. Şunun cevabı 7 olduğu için buranın cevabı 7 geldi. Peki şu ne? Bakın burası türevi alınmış hali. O integralden nasıl çıkacak? Türevsiz, yani x çarpı fx diye çıkacak. Kaçtan kaça? Eksi 4'ten 4'e. Yani ben diyeceğim ki 4 tane f4 eksi aç parantez eksi 4 vereceğim. Eksi 4 f eksi 4 olacak. Şu eksiyi kaldıralım. Aradaki eksiler artıya dönsün. Yani bizden istediği ilk kısım şurası olacak. Şimdi 4 f4. F4'ünüz kaç arkadaşlar? 4 yazınca fonksiyona 6 geliyor değil mi? 6. O zaman burası kaç oldu? 6. O zaman burası ne yaptı? 24. Şimdi fx4. Fx4 neymiş? Bakın. Eksi 2'ymiş. O zaman şurası da kaç geldi? Eksi 2 geldi. O zaman ne oldu? Fx4 eksi 2 geldi. O zaman bunun bütünü eksi 8 geldi. 24 eksi 8'den cevabımız ne geldi? 16 geldi. Şimdi burası da 16 geldi. O zaman 16 eşittir 7 artı soru işareti. O zaman bizden istediği yer neymiş? Yani şu kısım 9'muş. Çok dikkatli çözmelisiniz ikinci soruyu. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş giriyoruz integralde alana. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen birer kenarları bir birim olan şekildeki 3 dikdörtgenin y eşittir x küp eğrisi üstüne kalan kırmızı bölgenin alanları toplamı. Yani Riemann üstü toplamı diyor aslında. Şimdi o zaman biz şu alanları bulsak mesela dikdörtgenin alanlarını. Sonra bu eğrinin altında kalan alanı çıkarsak, yani şu sarı bölgenin alanı çıkarsak, o zaman bize şuradaki pembiş pembiş gözüken alanlar kalır. Şimdi bizden istediği şey 0'dan 3'e. Neden 0'dan 3'e? Bakın integral şuradan başlıyor eğrimiz, şurada bitiyor. Şu beyaz bölgenin alanı çıkartacağız ya. X ekseni arasında kalan bölgenin alanı çıkaracağız ya. 0'dan 3'e. Ne diyelim? X küp dx diyelim. Bu nasıl çıkar integralden? X üzeri 4 bölü 4 diye çıkar. 0'dan 3'e. 3 versiyonlar 81 bölü 4 eksi 0'dan. Demek ki 81 bölü 4 geldi. Şimdi bunu bulduk biz sarı bölgenin alanını. Şimdi dikdörtgenin alanlarını, şu dikdörtgenin, şu dikdörtgenin, şu dikdörtgenin, şu dikdörtgenin alanını bulacağız teker teker. Şimdi bu 1, bu 1, bu 1 kenarları. Yüksekliği 1'den burası 1 geldi. Şimdi burası yüksekliği 8'den 8 geldi. Bunun yüksekliği 27'den 27 çarpı 1'den 27 geldi. Toplam alan ne oldu? 36. 36'dan ne çıkaralım? 81 bölü 4 çıkartalım. 120, 144 mi yapıyor? 144'ten 81 çıkartırsak 63 bölü 4 gelecek. O zaman şuradaki pembiş pembiş gözüken alanların toplamı. Yani doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? 3. soru için Edirne olur.
Şimdi geldik 4'e. Fonksiyonu 2 ile 5 aralığında 3 eş alt aralığa böldüğümüzde oluşan Riemann üst toplamının değeri nedir demiş. Şimdi bakın biz bunu bir çizelim isterseniz. X kare artı 1 yani bizim bir birim yukarı ötelenmiş hali kaçtan kaça? 2'den 5'e. O zaman 3 eş alt aralığa bölünce biz bunu 3 eş alt aralığa bölüyoruz. Burası 1, bakın 1 oldu. Bakın 2 oldu. Bakın 3 oldu. 3 eş alt aralığa böldük. Burası da 4 geldi. Bizden istediği şey ne? Riemann üst toplamının değerini sormuş. Yani bize şu, şimdi Riemann üst toplam deyince şu şekilde yapıyoruz. Yani biz üst sınır şu dikdörtgenlerin alanlarını toplayacağız. Şimdi ben şöyle yapayım. Şu dikdörtgenin, şu dikdörtgenin ve şu dikdörtgenin alanını toplayacağız. Bu Riemann üst toplam. Eğer alt toplam derse ben bunları aşağıdan hesaplayacağım. Bakın şu an Riemann üst toplam hesaplıyorum. O zaman bize bu dikdörtgenlerin kısa kenarları hep 1 zaten. Neleri lazım? Yükseklikleri mi lazım? Şimdi yüksekliği nereden almış? Mesela bir tanesini şurası. Bir tanesini burası, bir tanesini burası. Yani sağ uç 3 verdiğimizde burası kaç geldi? 10 geldi. Burası kaç geldi? 4 verdiğimizde 17 geldi. 5 verdiğimizde 26 geldi. O zaman bir tanesi 1 çarpı 26. Bir tanesi 1 çarpı 17. Diğeri de 1 çarpı 10'dur. Yani 10, 17 daha 27, 26 daha kaç yapar? 53 yapar. Riemann üst toplamının sonucu. Doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Bununla ilgili kendi YouTube sayfamda Riemann alt toplam, üst toplam, orta toplam şeklinde bütün detayları anlattığım videom var. İsterseniz oradan da bunları izleyebilirsiniz eğer anlamadıysanız. Geldik 5'e. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Eksi 1'den 4'e kadar fx dx a demiş. Eksi 1'den 4'e kadar yani şu bölgenin alanı. Doğru mu? A aşağıdaki hangisi olabilir demiş. Bir kere A aşağıdaki hangisi olabilir? Burasının alanı 2 zaten. Şimdi şuranın alanı lazım bize. Şimdi bu eğrinin ben ne şekilde olduğunu bilmiyorum. Doğru mu? Ama şunun üstünde olmadığını biliyorum. Yani burası mesela 3 ise, burası 4 ise 4 kere 3. Buranın alanının 12'den küçük olduğunu biliyorum. Yani buraya S dersem şu bölgeye. Buranın alanı 12'den küçüktür. Mesela buraya S küçüktür 12. Doğru mu? Aynı mantıkla ben mesela bunun burada olduğunu bildiğim için buranın alanı da 8 minimum. 8'den de büyüktür. Hatta bu daha da yukarıda. Mesela şöyle bir köşegen çizsem Bu köşegenin de üstünde olacak. Bakın biz ne yapıyoruz? Bu şekilde o bölgeyi daraltmaya, küçültmeye çalışıyoruz. Şimdi buraya 2 sıkıştı. Buraya da 8 var. Şimdi burası 4. Burası 1. Buranın alanı da 2 yaptı. O zaman benim alanım 12'den büyüktür arkadaşlar. Büyük alan. Aynı zamanda toplam burası kaçtı? 3 kere 4 12. 2 de burası 14'ten de küçüktür. O zaman hangisi olabilir? 13 olabilir diyeceğiz. Yani kendimiz böyle küçük küçük alanlar kırptırarak sıkıştığı bölgeyi tayin ettik. Yani bizden istediği yer burasıydı. Şimdi buranın alanı, tekrar söylüyorum, buranın alanından büyük olacak. Değil mi? Çünkü bu eğri bunun üstünde. Ama bunun alanından da küçük olacak. Çünkü şurası şunun altında kalmış. Ama şunun da üstünde kalmış. Anlaştık? Yorum sorusu. Güzel bir soru. Yani 5. sorumuzun cevabı Ceyhan'da arkadaşlar. Şimdi geldik 6'ya. Tekrar söylüyorum. Eğri eğer x ekseni üstünde kalırsa integralin sonucu alana eşit. Eğri x ekseni altında kalırsa integralin sonucu buradaki alanın negatifi. Yani zıt işaretlisi. Şimdi diyor ki eksi 4'ten 5'e kadar fx dx. Yani sen burayla buranın alanı hesaplayacaksın ama buradaki integralin senin negatif gelecek. 12 pozitif olan taraf, şimdi buranın alanı 12'ymiş. Buranın alanı 5'miş. O zaman ilk integralin sonucu 12 eksi 5 gelecek. Çünkü bizden eksi 4'ten 5'e kadar istemiş. İkinci de 3'ten 5'e kadar istiyor. Bunun da sonucu ne gelecek? Eksi 5 gelecek. Bu integrallerin sonucu o zaman ne gelir arkadaşlar? 2 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak diyebiliriz. Geldik 7'ye. A'dan C'ye. A'dan C'ye. O zaman A1 eksi A2 diyeceğiz. A1'e 10 diyelim. A2'ye 8 diyelim. A3'e de 5 diyelim. Şimdi A'dan C'ye deyince o zaman A'dan C'ye bizim integralimiz sonucu ne gelir? 10 eksi 8 gelir. Eşittir. Artı. Şimdi B'den D'ye başladığımız yer burası, bittiğimiz yer burası. Yalnız burada mutlak değer var. Yani biz fonksiyonu ne yapacağız? Yukarı katlayacağız. O zaman bizim fonksiyonumuz böyle yukarı katlarsa bizim alanımız burada bu sefer pozitife dönecek. Şurası pozitif olacak. Hem şunu hem şunu istiyor. O zaman buradaki alanda ne geldi? 8 artı 5 geldi. O zaman burada şu ikisi birbirini götürürse cevabımız ne olması lazım? 15 olması lazım diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi. Bu da 7. sorumuzun cevabıydı. Geldik 8'e. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre taralı alan kaç birim karedir demiş. Yani bana diyor ki alt sınırın 0, üst sınırın 4 olacak şekilde 0'dan 4'e 3x kare artı 1 dx'in integralin sonucu sana bu bölgenin alanı verir. Eyvallah. O zaman bu integralden çıksın bakalım. Şunu biz buradan çalalım.
Buraya getirelim. Şimdi integralden çıkartıyoruz. Bu arkadaş integralden x küp diye çıktı. Bu arkadaş da integralden 1 x diye çıktı. Hatta biz onun da güzelliğini de yaparız şimdi. Değil mi? Hatırlıyorsanız 0'dan 4'e artı şuradaki mesafe 4 çarpı 1, orası direkt 4'tür desek olur değil mi? Olur. Şimdi burası da ne oldu? 4'ün kübü 64 eksi 0 artı 4. Cevabımız kaç geldi? 68 geldi. Yani Adana geldi. 8. sorumuzun cevabı. 8. soruyla ilgili bir pratik vereyim size. Bu da önemli. ÖSYM ikinci dereceden soracaktır soruyu. Net söyleyeyim size. Yani ÖSYM bütün konu kısıtlamalarını hep ikinci dereceye göre yapıyor. Üçüncü dereceden çok böyle soru gelmiyor. İntegralde alan olsun, geometrik yorum olsun, parabol olsun, fonksiyon olsun hep ikinci dereceye ne yapmaya çalışıyor? Kısıtlamaya çalışıyor. Şimdi bakın şurası y eşittir x kare gibi bir parabolik bir fonksiyon. Yalnız burası tepe noktası olacak. Siz buradan herhangi bir yerden baktığınızda burası s, dar kısım, geniş kısım 2s diye integrali böyle ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bu bölgeyi alana ayırabilirsiniz. Hatta mesela şöyle x küp olsaydı y eşittir x küp olsaydı mesela şurası yine tam x küpün döndüğü yer, dönüm noktası. O zaman burası ne yapacak? S'e kuvveti kaç? 3 mü? O zaman burası 3s. Yok artık. Denerseniz bakarsınız. Mesela burası y eşittir x üzeri 4 olsaydı burası s, burası da 4s olacaktı. Hadi canım cidden. Şimdi şunları not olarak alın. Tamam. Bize özellikle şu x'i lazım. Fazladan silecek galiba bu. Şunu biz kendimiz manuel silelim. Şimdi bakın. Burası parabolün tepe noktası mı? Tepe noktası. Bak tam buradan çektim. Tam da buradan çektim. Burada bir tane dikdörtgen oluştu mu? Oluştu. Şu altta da oluştu. Buranın alanı kaç? 4. Şimdi 4 verirsen 4 karesi kaç yapıyor? 16, 48, 49. Buraya 49'a kadar çıktı. Şimdi burası 4 birim. 4. Burası o zaman 48. O zaman burası S, burası 2S'ti. Yani şurası 48 çarpı 4'ün 3'te 1'idir. Şurası tam şurası. Tam şurası. Şurası var ya. O zaman 16 çarpı 4 ne yapacak? 64 yapacak. Bir de burada 4'ümüz var bizim. Topla bunları. Kaç yaptı? 68 yaptı diyebiliriz. Bu taktiği bilin. Size söyleyeyim. Çok yerde lazım olacak. Hatta ben çok şeyde bunu kullanacağım. Zaten soruları beraber çözdüğümüz için, siz yapamadıklarınızı burada izlediğiniz için ya da yapsanız da bir daha benden bazı şeyleri izlediğiniz için bu taktiği iyice kaparsınız. Merak etmeyin.
Y eşittir 4 eksi x kare fonksiyonu x ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı. Deneyelim mi? Hadi bakalım. Şimdi bu parabol. Kollar aşağı bakıyor. Şöyle mi? Şöyle. Bak hocam tepe noktası burası. Şunu şuradan birleştirdim. Şunu da şuradan birleştirdim. Tamam. Burası 4 mü? 4. Burası 2 mi? 2. S'e 2S. Nasıl uyduruyorum? Dar kısım 1 birim, geniş kısım 2 birim. O zaman toplam alan 8 mi? 8. 8'i 3'e böl. 8 bölü 3 burası ne yaptı? 16 bölü 3 yaptı. Hocam o zaman burası da 16 bölü 3. Kaç yaptı? 32 bölü 3 yaptı. Doğru cevap. Yani 9. sorumuzun da cevabı C yapmış. Bak. Gördün? <laughs> Öbür türlü ne yapacaktık? Yani öbür türlü de diyecektik ki eksi 2'den 2'ye kadar 4 eksi x kare dx diyecektik. Tamam, okey. Burada problem yok ama böyle garip grup yerlerde bana ne yapacak? İşkence çektirecek. Ben bu taktikle çat çat çat. Y eşittir x kare eksi x eksi 6 fonksiyonu x eksenine sınırladığı bölgenin alanı deneyelim ya. Ne olacak? Bakalım be. Hocam her şeyi de bunu yapıyorsun. Yaparım. X eksi 3, <laughs> x artı 2. Şimdi burası kaç? Eksi 2. Burası kaç? 3. Kollar da şöyle. Şöyle mi? O zaman bunun tepe noktası tam burada. Bak. Şöyle birleştirelim. Oldu mu? Bak şurası S, şurası 2S. Şurası S, şurası 2S. Şimdi burası tepe noktası. Tepe noktası kaç onun? 1 bölü 2 mi? X'e 1 bölü 2 verelim bakalım kaç gelecek. 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 2. Eksi 6. Eksi 1 bölü 4. Eksi 6. Eksi 25 bölü 4. Neresi burası? Tam şurası. Yani şurası 25 bölü 4 birimmiş. Şimdi şurası 1 bölü 2. Yani yarım. Burası kaç yaptı? 3. 2,5 mu yaptı burası? Şimdi o zaman 2,5 5 bölü 2 demek. 5 bölü 2 ile 25 bölü 4'ü çarparsak buranın alanını buluruz. Yani ne yapar? 125 bölü 8 yapar. Doğru mu? Şimdi biz bunu 3'e bölelim. 2 ile çarpalım, burayı bulalım. Yani kaç yaptı? Bu bunu götürürse 4. 125 bölü 12 yaptı. Hey hocam sen sadece buradan sorumlu değilsin ki. Bir burası var, bir de burası var. Yani 2 ile çarpacağız. 125 bölü 12 2 ile çarparsak kaç yapar? 125 bölü 6 yapar. Sorumuzun cevabı, yani doğru cevabımız ne gelecek? Denizli gelecek diyebiliriz.
Yani bir tane daha taktik var ama. Vereyim mi? Hadi vereyim. Bak. Hazır mısın? Şimdi bir parabolle bir doğru verdi sana. Bu fx dedi, bu gx dedi. Sen ne yapıyorsun? Bunları birbirine eşitliyorsun. Ama hiç sadeleştirme yapma. Şuradaki alan her zaman delta kök delta bölü 6 karedir. Boom. Hazır ol, geliyor. O zaman bizim neydi? Şöyle miydi? Şurası mıydı? Bu zaten y eşittir 0 doğrusu. O zaman x kare eksi x eksi 6 eşittir 0'dan. Delta ne yaptı? B kare eksi 4 AC mi? B kare eksi 4 AC'den delta ne yaptı? 25 yaptı mı? Yaptı. Formülü yazıyorum. 25 kök 25 bölü 6 tane A'sı kaç bunun? 1 mi? Yani ne oldu? 125 bölü 6 oldu. Kimse duymasın. Aramızda. Sadece sen ve ben. Tamam mı? Çok kişi bilebilir bunu. Araştırıp da bulabilirsiniz de. Ama size bu taktik yarar. Tamam. Ve böylece 8. testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.